Yarınlarına sağlıklı bir şekilde adım atabilmesine, nefesine.
Son zamanlarda sosyal medyada gördüğümüz hızlı zayıflama diyetleri, yine bu e, zayıflamayla ilgili ürünler ve tek tip beslenme metotları ergenler üzerinde nasıl etki ediyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Ergenlik döneminde büyüme hormonu, büyüme gelişme, beyin gelişimi bunlar en hızlı olduğu zaman ve doğru beslenme aslında bu dönemde çok önemli. E, fakat bu trendler maalesef ergenleri ve gençleri de etkiliyor. E, Peki biz aile olarak bunlarda nasıl baş edebiliriz? Öncelikle yasaklamaları mutlaka kaldırmamız gerekiyor. Burada yasaktan ziyade bedenimizi sevmeyi ve doğru beslenmenin nasıl olduğunu, eğer kendimiz bir şekilde evin içerisinde bu düzeni oturtamıyorsak mutlaka bir uzmandan yardım alarak ergenleri veya gençleri bu şekilde doğru beslenmeyi öğren- öğretmek gerekiyor. Çünkü bu zamanda yaptığımız e, yanlış yöntemler aslında ilerleyen zamanlarda oluşacak hastalıkların da habercisi. E, o yüzden tüm bu dönemde boy uzaması, beyin gelişimi, e, özellikle kız çocuklarında er, e, adet dönemlerindeki düzensizlik beslenme, beslenmeden kaynaklanıyor. Beslenme ne kadar kısılırsa e, tüm bu süreci olumsuz olarak etkileyebilir. Bunlar da ileride ciddi sağlık problemlerine yol açabilir. E, bu dönemde bu durumlar çok fazla yaygın özellikle okullarda. Biz evde aile olarak, ebeveyn olarak olabildiğince e, çocuğumuza en iyi yapacağımız şey bedenini sevmeyi öğretmek. Dediğim gibi burada eğer bunu tek başımıza başaramıyorsak mutlaka bir uzmandan yardım almak ve çocuğumuzun aslında bu ürünleri kullanma hevesini ortadan kaldırmak. Çünkü zaten bu ürünler yetişkinler için bile hala tartışmalıyken bu yaştaki ergenlik dönemindeki çocuklar için olabildiğince tehlikeli. O yüzden sizler de çocuklarınızla doğru iletişimle, doğru şekilde, eğer bunu başaramıyorsak mutlaka bir uzmandan yardım alarak bu tehlikeden koruyabilirsiniz.